Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eren'in dediği oyunu oynayacağız. Yani fikrini. Nasıl bir fikir? Ben size anlatayım. Eren bir tane bak şöyle bir fikir yaptı. Etkinlik yaptık. Şöyle.
Benim oğlum.
<laughs> Hemen şu çarka. Etkinlikler diye etkinliklerde neler var? Savaş topu var. Gördüğünüz gibi savaş topu falan filan var.
Arkadaşlar bu arada bu sefer ben de oynayacağım.
Ama tabii çift. Bir de savaşçılar var. Ay ne oldu? Böyle hemen şey. Ne oluyor oğlum? Ben istemiyorum. İmdat. Oğlum ne oldu? Ya oğlum. Üf, onları sil. Ya çarkı yanlış şey yaptım. Hemen çarkı gireceğiz. Arkadaşlar giriyoruz çarka. Şimdi işte etkinlikler var. Etkinlikler çift hesaplaşma olsun, savaş topu olsun. Çift hesaplaşmayı nasıl yapacağız diye sorarsanız Bekir çıkacak. Bekir çünkü 3 kişi olduğumuz için Bekir'i atacağız.
Evet sonra ben geri geleceğim ben.
Savaşçılarda benim karakterlerim var. Burada ben maksimum 5 tane karakter koydum. Burada da Eren'in savaşçıları var. Ay yine bu sayfa açılması. Burada da Eren'in savaşçıları var. Kendi istedi. O zaman şimdi ben kendi savaşçılarımdan döndürüyorum. Döndürdüm. Bakalım ne çıkıyor? Benim karakterim alacağım. Eren'in inşallah sesi gelir ya. Ve Brock. Brock çıktı. Tamam. Şimdi Eren'in savaşçısını döndürelim.
Bana yapmadınız değil mi?
Oo.
Bir tek ben dışarıda.
Aynen. Eren'in ne çıktı? Eren sana kesin Shelly çıktı. Eren Shelly al.
Nasıl alacağız? Bir daha çevir Eren'e. Bende de Shelly var ya.
Shelly.
Bekir sende Nita açıldı. Nita'yı al. Nita kupa yolunda açıldı.
Yok bende Nita.
O zaman bir daha çeviriyorum. Bir daha çevirdim. Ne çıktı? Yine Shelly çıkar. Mortis çıktı.
Tamam alıyorum.
Şimdi etkinliği çevireceğim.
Gibi oynarım.
Etkinlik. Döndürmek. Bastım. Etkinliğimiz demiş.
İnşallah şey çıkar ya savaş topu.
Yok. Hesaplaşma çıktı.
Yeah, hesaplaşma. Biz oynayacağız. <laughs>
Hayır. Ben sizi o zaman kulüpten izlerim.
Aynen.
Bekir'e bay bay.
<laughs> Şimdi ben de Brock alacaktım değil mi? Aynen, Brock da benimki.
İğrenç bir ikili oldu.
<laughs> Aynen. Aynen, Mortis'le Brock.
Mortis'le Brock ne ya?
<laughs> Dur, Brock'u hemen alıyorum. Aldım. Şimdi çift hesaplaşmayı da alıyorum.
Hazır ver.
Tamam, hazır verdim.
Evet.
Ben de vardım maç atayım.
Hadi bakalım.
Ölmeye hazır olalım.
<laughs> Aynen. Bir de bu haritada değil mi? Bir de çok kötü. Burada kiralık karakterler girilir. Yukalım ya. Ya ben gittim ki bu kar beni alır.
Mesela Piper.
Ben burada beni kar sıkıştırdı.
Kaç kaç kaç, yukarı kaç, yukarı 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 yukarı.
Tamam, yukarıya kaçıyorum. Şuraya hemen zıplayayım.
O trambolinden zıpla zıpla zıpla.
Heh, tamam.
Tamam.
Kurtulduk.
Bot gibi başladık ama
Hadi bay bay. <laughs>
ben de geleyim.
Seni bekliyorum hadi.
Ben senden daha hızlıyım. Tamam. Wow.
Eren'in sesi gelir herhalde. İnşallah Eren'in sesi gelir. Önceki videoda gelmemiş.
Önceki videoda
Geliyor mu?
Şimdi gelir inşallah ya.
Bence gelmez de neyse.
<laughs> Aynen.
Kanala abone olup like.
Sayfayı aç.
Ana. Öldüm ama kill aldım.
Dur. Aa, ben çok yanlış bir şey yaptım.
Oh. Hem de çok yanlış yere. Duvarı açtım.
Aynen bir de.
Adamlar çıktı oradan. Duvarı açmasaydın çıkamayacak.
Tamam.
Neyse. Geldim ben. Aha, onun canı az. Ona bir tane mermi atsan ölecek o.
Var ya, birinci olsak bize helal olsun. Hayır. Oo!
Salak Mr. B.
Öldük ki. Al işte.
Öldük öldük. Ben de kaçayım bari şunlarla oynayayım.
Yani kendini öldürsen gaza. Kendini gaza öldür.
Hadi gel hadi gel hadi gel.
ben de zaten Nita açılayıp bak ben de maç atmıştım.
Allah.
Kaç. Ah, aldım ben.
Cana baksana benim.
Almadım.
Cana gel. Oha, yenebiliriz şu an.
Ah, hayır. Aynen.
Onu al.
De geldi.
Biliyor musun?
Hayır. Zaten gelecektik.
İkincilik güzel ama yine.
Ne?
Yeni çarkı çevireceğiz.
Aynen, şimdi bir daha çevireceğiz.
Evet.
5 dakika harcamışız herhalde. Diğer çarkı yapınca da 5 dakika harcayacağız. Video bitireceğiz.
Ha, boş ver ya, çok uzun sürsün bu video.
15 dakika. <laughs>
Hayır hayır şey yapma.
Ne?
Mortis'i çıkarmana gerek yok.
Niye?
Yine gelsin. Daha güzel oluyor. O zaman
Hayır hayır olmaz.
İyi tamam sen.
Etkinliklerden dur ayarlayacağım ben. Düzenle. Düzenleye bastım, hesaplaşmayı çıkartıyorum etkinliklerden. Tamam.
Ah be, artık hepsine ben girebileceğim.
<laughs> Bekir için.
Ne geldi etkinlik? Daha geldi mi?
Etkinliği daha çevirmedim. Ben kendi savaşçımı döndürüyorum. Ha şeyi çıkartmadım. Dur bir daha yapacağım. Düzenleme. Ne çıkmıştı? Brock. Artık kurtulacağım şu Brock'tan. Şimdi çeviriyorum karakterimi. Oo. Kesin Sprout geldi. Yes, severim ama. Savaş topu çıkarsa Sprout için çok güzel. Sprout alacağım, aklımda tut diyeyim.
Mortis'i sil benden. Ya Mortis'le ben savaş topu girecektim.
Aynen sileceğim.
Niye çift hesaplaşma?
<laughs> Seninkini çeviriyorum.
Evet. Shelly gelecek bak.
Aynen.
Ne geldi?
Darly.
Daryl.
Daryl yani.
Savaş ne gelecek? Etkinlik açtınız mı?
Etkinliği açıyoruz. Ya inşallah kuşatma çıkmaz.
Ha.
Çok kötü. Ama aslında Sprout için güzel.
Ne çıktı?
Bakıyorum. Şu anda çok açtım. Elmas kapmaca mı?
Elmas ka. İyi yine iyi. Sen Sprout iyisin de Daryl ne? Alakasız alakasız şeyler veriyor bu çark ya.
Evet, elmas kapmaca açtım.
İğrenç. İğrenç yine. Kusacağım bu ne? Heh gel. Ben de aldım, ölmeyi bekliyorum.
Belki hemen hazır vermeyin, hemen hazır vermeyin.
Bekleyeceğiz.
Elmas kapmaca aç.
Açıyorum.
Aa, kostümü varmış.
Bekir'i de yanımıza çağıracağız. Ama şöyle bir şansımız var. Bekir geldiğinde düşük kupalı bir gelebilir.
Aynen.
3 seviye yapmışım.
O sırada maç yapmışlar Bekir.
Nita'yı çıkarttım.
Çıkartmış tamam. Ondan ona bizim kapandı. Olsun. Tekrardan açalım. Hayır hayır bakıyordum. Bir şeye bakıyordum bilgisayarlar. Önde şey olmuş arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ya. Vur abicim vur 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 kazanacağız. Biz hiç ortaya almadık ha. Aa, of Bekir fenasın. Başa belasın.
Hadi ya.
Sonuçta biz de eski oyunculardanız.
<laughs> Yok ya. Lan daha yeni başladı. <laughs> Hayır hayır. Kapat önümü. Oo, fena bir yerde kapattım önümü. Ama kötü. Hemen boom. Şurayı da kapat abicim. Direkt. Kapat. Şun. Ya o tren var ya, o tren.
Benim ultim boşa harcattı.
Benim de. O Eren'den müthiş hareketler. Kapat. Hemen biz cidden yenileceğiz. Eren demişti bana.
Bence de.
Yenileceğiz diye. Aa! Nasıl ya? Ben niye tren öldüm? Ben safmışım. <laughs> Bekir kaçtı. Ya kazanamıyoruz. Ah, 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 vurma.
Hadi.
Vurma lan. Vurmayın lan. Ay bak. Ay bozuşuruz musun? Hadi. Hadi beyler. Discord açıyorum ben şu anda. Yenildik zaten. Ne yaptık be? Eren şimdi beni arar Discord'dan. Cidden yenildik la. Yazıyorum, şey yazacak. Evet, ne yazacağım? Arayacağım ben onu.
Discord açılmadı ya.
Hemen Eren'i arıyorum. Başlat dedim. Tamam, Eren'i arıyorum. Aramaya katıla basacağım. Ha. Eren.
Eren.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Sesim geliyor mu? Tamam.
Ya yenildik lan, çok pis.
Aynen, çok pis kazandık.
Şimdi son
Ben sana dedim Daryl'la girilmez dedim.
bence şimdi sonda çarkı yapmayalım.
Mal gibi çark ver.
Belki biz savaş topu oynayalım bence.
Tamam.
Normal karakterlerle.
İstediğimiz karakteri alalım mı?
Evet. Evet, istediğimiz karaktere.
Video bu kadar uzun olmaz. Evet, ne alsam? Şimdi Penny alacağım.
İçeride pusacak bir tane karakter al.
Biliyor musun Eyüp, dün ne oldu?
Ay.
Ben dün Brawl Pass'te 30. kademeye geldiğim için mega kutu ödülü kazandım. Bir açtım 7 yazdı.
He, no. Ne?
7 yazdı.
Ne çıktı?
Çöp verdi. Aksesuar vardı iki tane. Çok da heyecanlanmıştım karakter gelecek.
Aynen. <laughs> Biz de öyle oluyoruz.
Neyse ben de bir şey ne alsam ya. Penny alayım. Penny'nin aksesuarı bir de Crow'un aksesuarı geldi.
Hey beni atın, ben ondan çıktım.
O zaman Bekir'e atalım. Şey yapalım. Çift hesaplaşmada şeyle al sen.
Anne.
Sen şeyle al.
Ben Penny alacağım.
Ya çift hesaplaşma.
İyi tamam, sen bilirsin.
Şeyle al da içeride pusacağız.
<laughs> Tamam. O iş benim uzmanlık alanım.
Tamam hadi. Sen biliyorsun zaten turnuvada ne yaptığını.
Evet.
Ne yapayım oğlum?
<laughs> Hadi içeriye koş.
İlk oyunda pusmadım. İkinci oyunda pustum, bir de üçüncü.
Tamam bunlardan kaçalım. Direkt ortaya gir.
Seride ne yapılır? Ne yapılır?
Pusulur.
Pusulur. Bulla ne yapılır? Pusulur.
Pusulur. Değil lan ne yapılır? Pusulur.
Oyunu oynama amacı bu zaten.
Aynen. <laughs> Bu şimdi gelir. Şuraları hiç çıkmayacağız içeriden de bu kötü oldu bak.
Ya niye şeylere meteor atıyorsun oyun?
<laughs> Supercell.
Diyoruz burada. Aynen.
Dur Penny'yi alırız. Seni gördü o biliyor musun? Gelecek şimdi üstümüze.
Heh, gelin. Lan çıkma.
Çıkmadım.
Kontrol edecek bizi.
Piper gördü seni galiba. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Şimdi o gelecek içeriye.
Bak sen yine gösterdin yerine kaşınıyorum ben.
<laughs>
Lan lan! Ben de şimdi senin kafana ulti atacağım.
Atmala gelir.
Ya niye kırıyorsun meteor? Biz orada pusuyoruz.
Oğlum ya video troll oldu.
Şu Piper'a taktım ben. Yüksüz Piper var ya.
Ben de. Aa, öldü ki. Lan bence dalıyorum lan ben.
Ya gaza geldi, ölecek şimdi bak.
Dalmıyorum. <laughs>
Heh, yeniden pustu.
Ya oğlum.
Öleceğini anladım.
Aa Piper <laughs> ölmeye gelmiş.
Aa geldi geldi geldi. İşte bu.
Ölmeye geldi. Biz alırız biliyor musun? Biz içeride pusarsak.
Atladı. Piper bilmiyor ki 125 canla bir bulun yanına atlamak günah değildir de. <laughs> Brawl Stars'ta ölüm demektir.
Hadi ben gaza ölüyorum.
Hayır, hayır.
<laughs>
İntihar etti.
Ölemem. Tamam hadi video bitirelim.
Aynen.
Neyse arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoş.
Bekle.
Ne oldu?
Bye bye.
Aynen bay bay.